Hepinize yeniden merhaba. Bugün sizinle bir etkinlik yapacağız. Rakamlardan oluşan bir etkinlik. Bu etkinlik hem yaratıcılığınızı geliştirecek hem de rakamları daha iyi pekiştirmenizi sağlayacak. Ben rakamları 1'den 9'a kadar yaptım. Gördüğünüz gibi <clears throat> 1'den 9'a kadar rakamları yazdım. Şimdi bu etkinliğimizin amacı şu. Rakamlardan bir şekil çıkaracağız. Şekilden de kastım işte mesela çiçek yapabiliriz. Ama rakamların üzerinden çiçek olabilir, gözlük olabilir, düdük olabilir. Daha birçok şekil. Bu tamamen sizin isteğinize bağlı. Ben size şimdi birkaç tane örnek göstereceğim. Ondan sonra sizin de yapmanızı isteyeceğim. Şekilleri göstereceğim. Bir rakamından mesela yaprak yapabiliriz. Böyle böyle yapraklar. İki rakamının burasını bir güneşe benzetelim. Alt kısmına da bir kum gibi plaj yapalım. 3 rakamından çiçek yapmaya ne dersiniz? Bakın. Çiçek oldu, gördünüz mü? Peki 4 rakamından sizce ne olabilir? Bir sandal yapmaya ne dersiniz? Wow. Bakın bir sandal yaptım. Peki 5 rakamından ne olur sizce? Hiç düşündünüz mü? 5 rakamından ne olabilir? O evet, 5 rakamından bir meyve yapabiliriz. Bakın 5'in arkasını yuvarlak yaptım. Ve bunu bir yaprağa benzetelim. Ne dersiniz? Buralarına. Peki 6 rakamından ne olur sizce? Evet, bir düdük olabilir. Bakın şimdi. Buradan bunu da birleştirdim. Bakın bir düdük oldu. 7 rakamından ne olur peki sizce? Bir sol anahtarı yapmaya ne dersiniz? Bakın bir sol anahtarı yaptım. 8 rakamından ne olur sizce en kolay? Bence bir gözlük olabilir. Buradan da saplarını yapalım. Çok benzemedim ama <laughs> oldu diyelim. Peki 9 rakamından ne olabilir? 9 rakamından da şuradan bir çizgi çekeyim. Şuradan da birleştireyim. Şöyle bir de yuvarlak yapayım. Bunu da böyle. Bu da bir mum olsun. Ne dersiniz? Ateşi yanan bir mum. İşte siz de böyle rakamlardan şekiller yapabilir. Bir sürü resim elde edebilirsiniz. Sizi çok seviyorum. Hoşça kalın.